Seni susuz şehit edenlerin ahireti susuz olsun ya Hüseyin. Dedenin öptüğü boynuna kılıç vuranın sıratı kılıçtan keskin olsun ya Hüseyin. İnsanı o kadar incitmesine rağmen ayakta tutan kuvvet Allah'a olan inancıdır. Hesap gününe olan inancıdır. Evlat istediğin gibi değil, yetiştirdiğin gibi olur. Kalbinde iyilik biriktirenlerin yolu daima açıktır. Allah'ım ne kimsenin eline ne de kimsenin diline düşürme beni ya Rabbim. Allah'ım hayalime bile günah girmesin. Bana temiz bir zihin ve temiz bir gönül ver. Hazreti Mevlana. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Allah yardım etmek dilerse bize dua etme isteğini verir. Kalbini kıranlara, seni incitenlere dua etmezsen sana mağfiret kapısı açılmaz. Affettim dediğin bir kulunda ben olayım ya Rabbim. Ne güzel bir duadır. İyi insanlara çıksın gittiğim bütün yollar. Allah bir kulun dua etmesine izin vermişse mutlaka kabulünü de murat etmiştir. O kadar günahı bir tövbeye sığdıran bir Rabbimiz var. Elhamdülillah.
Sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığın sütün ak bırakmaktır. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. İyi ki geçiyorsun zaman, ya acının derinime işlediği bir anda donsaydın. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Aklın başına geldiğinde pişman olacağın bir işi sakın yapma. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın kendinden başka birini görmez. Bir insanın nasıl güldüğünden terbiyesini, neye güldüğünden akıl seviyesini anlarsın. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin, dua et Rabbin seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin. Geveze birine sır söylemek, kırık testiye su koymaya benzer. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Her şey neye layıksa ona dönüşür. Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Bulutlar ağlamasa yeşillikler nasıl güler? Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Yarın yaparım deme, bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin?
Kula bela gelmez, hak yazmadıkça, hak bela yazmaz, kul azmadıkça. Kolun mu kırıldı? Üzülme, belki Allah sana kanat verecek. Üzülme, çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Sıkıntılar gecedir, dinlen kederlenme, sabah elbet olacaktır. Misafirsin bu hanede ey gönül, umduğunla değil, bulduğunla gül. Hane sahibi ne derse o olur, ne kimseye sitem eyle, ne üzül. Neden duasız bırakıyorsun dilini? Kapıyı çalmadan açılmasını bekleyenlerden misin yoksa? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve paylaşımda bulunmayı unutmayın. Saygılar sunarım.